Herkese merhabalar. Çiçek Dünyam kanalımdan sizleri sevgiyle selamlıyorum. Uzun bir aradan sonra yaklaşık üç ay önce paylaşım yapmışım. Sonra memlekete gitmişim. Ee, çok merak edenler oldu. Arkadaşlar geldim. Balkonumu temizledim ama e, şu anda yollarda yapım kaldırım çalışması var. Aşırı bir toz var burada. E, dün de çiçekleri suladım. Tozlardan dolayı şuralar berbat oldu. Ee, şimdi size çiçeklerimin son halini göstereceğim. Sardunyalarımın çoğunu kırıp kayınvalideme göndermiştim. Şu ortancaya benzer sardunyamı da bugün böyle budadım. Bakın şöyle dallar çok vardı onda. Mesela böyle dalları ben kırıyorum. Şöyle bir tane şunu kırayım mesela. Şu, şuradan kır, kırıp yeniden böyle toprağa saplıyorum. O şekilde sardunyalarım daha güzel büyüyor. Bilginiz olsun, sizin de bu tüyoyu da vermiş olayım. E, bu ortancaya benzer sardunyam. Yanına da şöyle acemalısı gibi bir çiçek diktim. Acemalılarım yine çok çeşitli bir şekilde orada şey yapıyor. Açmaya devam ediyor. Şu ileride de kırmızı atlasım var. Görüyor musunuz? Devasa büyüklükte oldu şuradaki. Ben de şaşırdım. Ee, iki ay onlara eşim su vermemiş. Pembe atlaslarım biraz böyle tam kuruyacakken yakaladım onları. Ee, Trendyol'dan aldığım atlasları görünce şok geçireceksiniz. Ee, düzenli takip edenler bilir ne kadar küçük aldığımı ve şimdiki hallerini göstereceğim ve iki ay boyunca sulanmadılar. Ama pembe atlaslarım için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Pembe atlaslarımı tam kurumaya yakın yakaladım. Ee, ama yine fena değiller. Şu tarafa şöyle e, işte kalançolarımı, süs çamımı, sukulentlerimi, yılbaşı çiçeğimi, işte şu sardunyalarımı koydum. Bakın hala çiçek var üzerinde. Ee, kurumaya yakındı bunlar da. Eşim sulamış ama bu da içerideydi. Bu özel tür sardunya içerideydi. Şöyle sukulentlerimi de göstereyim. İki ay boyunca hiç su almayan sukulentlerim. Sukulentler dayanıklıydı susuzluğa. Ee, şu acemalarım çok gelişim gösterdi. Sardunyalarım bakın yeni yeni. Zaten bunların çoğunu kırıp kayınvalideme gönderdim köyde. Hani burada kurursa orada dursun diye göndermiştim. Kırmızı atlasım. Bu satılıktır arkadaşlar. Bakın yanındaki de kırmızı. Şu ikisi satılıktır. Bilginiz olsun.
Ee, şuradaki kalançomu göstereyim. Kalançolar gerçekten susuzluğa baya baya dayanıyormuş. Bunlar da yine pembe atlaslarım. Pembe atlaslarım da e, böyle buruşur gibi oldu ama e, taze taze de çıkanlar var yeniden. Bakalım. Böyle bunlar da bakın kuruyanlar da oldu aralarında. Ama almıyorum. Belki köklerden yeniden gelir. Yağmur da yağacak. Arkadaşlar şunu Trendyol'dan almıştım. Zigzag Atlas. Şunun büyüme aşamasına bakar mısınız? Ne kadar büyüdüğünü görüyorsunuz değil mi? Bu beni çok şaşırttı ve gerçekten iki ay boyunca su denen bir şey görmedim. Ee, aynısından yine var. Şöyle ileri doğru gideceğim. Acem halılarım. Bu değişik bir tür. Ortasında sukulentler var. Şöyle ileriye doğru kuruyanlar kurudu. Olanlar devam. Şunlar bayağı bir gelişim gösterdi. Bir de şurada sakız sardunyalarım var. Onları da göstereyim size. Şu da kaktüs meyvesi veren kaktüsüm. Bu da tam böyle kururken yakalamışım ama sulayınca hemen yerine geldi. Bu da sukulentlerim. Onlar da aynı şekilde kururken yakaladım. Şimdi şu kırmızı atlasıma bakar mısınız? Bunun devasa büyüklüğünü size nasıl göstereceğim? Buna eşim hiç su dökmemiş. Ben buna çok şaşırdım. İki ay boyunca bu susuz kalabildi. Ee, sadece şöyle çok köklüyse, anaçsa, böyle büyükse susuzluğa dayanabiliyor demek ki, ben bunu gördüm. Ve susuzken daha da çok büyümüş. Şöyle yakından göstereyim size devasalığını. Şöyle göstereyim de anlayın yani. Gerçekten çok büyüdü. Buna ben çok şaşırdım. Bu da benim kırmızı atlasım açtıydı. Bu sene açmıştı. Şöyle şey, ahtapot gibi kolları her tarafa sardı. Neyse toparlanıyoruz inşallah. Ceylan gözü sardunyalarım işte şu tarafta göstermişim. Şunu da bana, şunu da bu beyaz atlasmış herhalde. Ben bunu da Trendyol'dan almıştım. Beyaz atlas diye. Bu da çok uzamış. Bir de şu yine e, Trendyol'dan aldığım başka bir atlas. Bunlar gerçekten çok büyüdü. Çok güzel oldu. E, şunları da şu arkada belki beni takip ediyordur. E, bir takipçim göndermişti. Onlar da orada büyüyor. Susuzluğa gayet iyi dayandılar. Bunu da o göndermişti. Renklerini çok bilmiyorum bunların ikisinin. Ee, burada sardunyalarım var. Kurumaya yakın yakaladım onları. Şöyle diplerden geliyor arkadaşlar. Ya kurumaktan ziyade ben kurtçuklardan çok zorlandım. Kurtçuklar yemiş bunları.
Şurada leş kaktüsüm var. İşte paskalya çiçeğim. Yılan kaktüs. Bunlara bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi gayet de güzel büyüyorlar. Sardunyalarım burada. Camın önüne dizmedim onları. Hepsi burada. Sadece bir tane, iki tane ceylan gözüm kurumuş. Onları da e, bakalım ne yaparız yani. Şu sardunyalar böyle direniyorlar bakın. Kurtçuklar bunları rahat bırakmıyor. Bunları eşim sulamış ama bakalım şu ne kadar büyüyecekse artık. Zamanla e, bir iki ay sonra bakacağız hallerine. Şurada, e, bu da yine çok sevdiğim bir sardunyam. Kurumaya yüz tuttu ama kökü sağlam. Hani ortası pembe, kenarları beyaz olan sardunya bu. Direniyor ve kurtlar yiyor onu. Pembe atlasım. Bu gayet sağlıklı görünüyor. Susuzluğa da güzel dayanmış. Yavaş yavaş büyüyor bu. Bakalım. Şimdi şu tarafa yeni diktiklerim. Gitmeden önce dikmiştim bunları bakın. Benim de böyle buruşmalar oldu. Bunları e, Trabzon'a gitmeden önce yeni dikmiştim. Hiçbir şey suladım tabii güzelce bir bıraktım kendi hallerine. Şunlar da şöyle. Şu üç, bir, iki, üç tanesi pembe. Şu da pembe. Büyümelerini bekliyorum. E, şunu da yeni diktim büyük saksıya. iki ay sonra gelişimini göreceğiz. Şunlar da pembe. Bunlar da kurumaktan son anda kurtardığım pembe atlaslarım. Merak edenler için. Şurada kaç tane ceylan gözüm kaldı? bir, iki, üç. Sanırım üç tane ceylan gözüm kaldı. Zaten dört, dört beş taneydiler. iki tanesi kurudu. Bu şekilde arkadaşlar. Ay, bayağı bir yağmur yağacak herhalde. Neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi şu kırmızı atlaslar satılıktır. Almak isteyenler kırmızı atlas alabilir ama pembe atlas için size ablama yönlendireceğim. Ablamda gayet çok ve anaç atlaslar var. Almak isteyen bana Çiçek Dünya'nın Instagram adresinden yazabilir. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şu var ya, efsane ya.